Fizman Fizik Çalışalım kanalıma hoş geldiniz gençler. Bu dersimizde dokuzuncu sınıf fizik kazanım kavrama testi yedinin çözümlerini yapacağız. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve dersin sonunda dersi beğenmeyi unutmayalım. Soru bir. Şekildeki A noktasından harekete başlayan bir otomobil iki saniye sonra E noktasına varıyor. Bu arabanın ortalama hızı kaç metre bölü saniyedir? Gençler, ortalama hızımız tabii ki vektörel bir büyüklük ve ifade olarak ve ortalama hızımız eşittir yer değiştirme bölü geçen süredir. Şimdi başlangıç noktamız A noktamız, bitiş noktamız E. O zaman başlangıç noktasından bitiş noktasına çizdiğimiz bu vektörümüz, ilk konumdan son konuma çizdiğimiz artık yer değiştirme vektörümüz. Arkadaşlar o zaman yer değiştirmemizi hemen şöyle bulabiliriz. Bakın eksi yirmiden sıfıra gelinceye kadar bir yirmi metre yol alırsın. Sıfırdan da yirmiye bir yirmi metre yol alırsın. İkisi de artı yönde. O zaman yer değiştirmen kırk metre olur. Artık yer de- ortalama hızımızı bulabiliriz. Ortalama hız eşittir. Yer değiştirmemiz kırk kadar. Bunu iki saniyede aldığına göre ikiye böleriz. Böylelikle ortalama hızımız yirmi metre bölü saniye olarak bulmuş oluruz. Soru iki. İki araç doğrusal bir yolda on beş metre bölü saniye ve yirmi metre bölü saniye sabit hızlarla birbirine doğru harekete başlıyor. Araçlar üç saniye sonra karşılaştıklarına göre başlangıçta aralarındaki mesafe kaç metredir? Gençler, iki araç eğer karşılıklı olarak birbirine yaklaşıyorlarsa bunların kolay yolu şu demektir. Alınan yol eşittir. Her ikisinin aldığı toplam yoldan bahsediyoruz. Araçlar karşılıklı birbirine doğru geliyorsa hızlarını topla çarpı geçen süresiyle çarp. Şimdi artık yerine koyabiliriz. X eşittir. Hızlarımız on beş ve yirmi. O zaman on beş artı yirmi geçen süremizde üç saniye. on beşte yirmiyi toplarsak kaç yapar? otuz beş yapar. Bunu üç ile çarparsak üç on beş, üç dokuz, yüz beş. Demek ki yüz beş metre olarak bulmuş oluruz. Soru üç. Bir hareketli dikdörtgen şeklindeki yolda A noktasından B noktasına şekildeki yörüngeyi izleyerek beş saniyede gidiyor. Buna göre hareketlinin sürati ve hızı kaç metre bölü saniyedir? Arkadaşlar hemen şu ifademizi söyleyelim. Sürat dediğimiz ifade alınan yol bölü geçen zaman. Hız dediğimiz kavramımızsa yer değiştirme bölü zaman. Şimdi biz ifade olarak şunları bulalım. Öncelikle süratte Alınan yol, yani gittiği mesafeler. Arkadaşlar hemen buluyoruz. X eşittir. Bakın A noktasından buraya geldiğinde burası otuz ise burası da otuz metredir. O zaman x eşittir otuzu yazdık. Arkadaşlar buradan buraya geldik. Şimdi de buradan buraya geliyoruz. Orası da kırk metre. O zaman kırkla da topladık. Demek ki yetmiş metrelik yol almış. Hemen süratimizi artık bulabiliriz ve sürat eşittir yetmiş metrelik yolu ne kadar zamanda almışız? beş saniyede. Arkadaşlar yetmişi beşe bölersek kaç olarak buluruz? on dört olarak buluruz. O zaman süratimiz on dört metre bölü saniye. Şimdi de yer değiştirmemizi bulalım. Yer değiştirme ne demekti arkadaşlar? İlk konumdan son konuma çizilen vektördü. Arkadaşlar burası otuz, kırk, elli. Artık bu kuralı bilelim. üç, dört, beşin katlarıdır. Ya da otuzun karesi kırkın karesi eşittir delta x'in karesinden buradaki delta x'imizi elli olarak bulmuş oluruz. Demek ki elli metre. Geldik arkadaşlar, onu da buraya yazalım artık. Eşittir elli, beş saniyede alıyorsa bu hızımız da on metre bölü saniyedir. O zaman cevabımız A şıkkıymış. Soru dört. Başlangıçta yan yana duran iki otomobil aynı yönde elli kilometre ve seksen kilometre sabit hızlarla harekete başlıyorlar. Buna göre iki saat sonra aralarındaki mesafe kaç kilometre olur? Arkadaşlar birinci cismin hızı elli, ikinci cismin hızı seksen. E, yön değiştirmediği için e, burada cismin sürati ve hızı birbirine eşittir. O zaman sabit hızlı denklemimizi kullanabiliriz. Yani hız çarpı zaman. Birinci cismimiz elli hızıyla arkadaşlar şöyle bir x bir kadar yol almış olsun. O zaman x birimizi bulalım. Hızımız elli kadar, zaman iki saat çarpı iki eşittir yüz metre yol aldı. Şimdi x ikimiz de alttaki de x iki kadar yol alsın. Hızı seksen, zaman iki, o da yüz altmış metre. Arkadaşlar o da dikkat ederseniz burada x iki kadar yol aldı. Bizden istenilen işte bu iki aracın arasındaki farkı istiyor. Bu aradaki farka da biz ne diyelim? Hadi D yolu olsun arkadaşlar. O zaman artık D yolumuzu yüz altmıştan yüzü çıkarttığımızda D eşittir geriye kaç metre kalmış olur? yüz altmıştan yüzü çıkarttığımızda altmış metrelik mesafemiz kalır. O zaman altmış metre öndedir ifadesini söyleyebiliriz. Soru beş. Hızla ilgili olarak yargılardan hangileri doğrudur? Arkadaşlar hız vektörel bir büyüklüktür. Yani skaler değildir. Örneğin e, hızımızı söylerken ne söylüyoruz? İşte bizim arabanın hızı yüz kilometre bölü saat. Nereye doğru gidiyoruz? Ankara'ya doğru gidiyoruz. İşte arkadaşlar burası yönlü büyüklük olmuş oluyor. Skaler değil. Birimi metre bölü saniyedir doğru. Türetilmiş büyüklüktür doğru. O zaman cevabımız D şıkkıymış.
Soru altı. Aralarında yüz elli metre olan iki araç şekildeki gibi sabit hızlarla aynı yönde hareket ediyorlar. Buna göre araçlar kaç saniye sonra yan yana gelirler? Arkadaşlar araçlar aynı yönde gidiyorsa o zaman e, aradaki yolumuzu büyük olan hızdan küçük olan hızı çıkartıp zamanla çarptığımızda bulabiliriz. Arkadaşlar aradaki uzaklık yüz elli. O zaman x gördüğümüz yere yüz elli yazıyoruz. Eşittir. Büyük hızımız yirmi. Küçük hızımız on beş. O zaman yirmi eksi on beş çarpı t diyoruz. yüz elli eşittir. yirmiden on beş çıkarttık beşte. T'yi beşe böldük. Kaç oldu arkadaşlar? otuz. Demek ki otuz saniye sonra araçlarımız yan yana olacaklarmış. Soru yedi. Şekildeki K ve M noktalarından aynı anda ve sabit hızlarla birbirine doğru hareket eden Mehmet ve Akif aynı anda L noktasına karşılaşıyorlar. Akif'in hızı beş metre bölü saniye olduğuna göre Mehmet'in hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Arkadaşlar burada neye dikkat ediyoruz? Aynı anda harekete başlayıp aynı anda L noktasına geliyorsa o zaman her ikisinin bu noktaya gelme süreleri birbirine eşittir. Sabit hızla hareket yaptıkları için de yol eşittir hız çarpı zaman ilişkisini yazabiliriz. Arkadaşlar e, önce Mehmet e, için yapalım. Pardon, Akif için yapalım. Neden? Akif'in hızı beş ve zamanını da biliyor, yolunu da biliyoruz. Zamanı buradan bulabiliriz. Hemen bulalım gençler. Ee, bakın Akif kaç metre yol aldı? yüz metre. Peki Akif'in hızı ne kadar? beş. Zaman t. yüzü beşe bölersek kaç saniye olur? yirmi saniye. Demek ki Akif buraya yirmi saniyede gelmişse o zaman Mehmet de buraya yirmi saniyede gelmiş demektir. Hemen buradan artık ne yapabiliriz? Mehmet'in hızını bulabiliriz. Aldığı yol ne kadar Mehmet'imizin? iki yüz kadar arkadaşlar. iki yüz eşittir. Hızını bilmiyoruz, zamanı biliyoruz. Sıfırlar giderse yirmiyi ikiye bölersek V eşittir on metre bölü saniye olarak bulmuş oluruz. Soru sekiz. Bir hareketli yarıçapı üç metre olan şekildeki çembersel yolda A noktasından B noktasına okla belirtilen yörünge ile üç saniyede gidiyor. Buna göre hareketlinin sürati ve hızı kaçtır? Arkadaşlar artık öğrenmeliyiz. Sürat dediği zaman alınan yolu zamana böleceğiz. Hız dediği zaman vektörel olarak alıp yer değiştirmesini zamana böleceğiz. Hadi yapalım. Arkadaşlar A'dan B'ye geldiğinde yarıçapı R kadarsa o zaman süratini bulurken şunu yapıyoruz.
Ne kadar yol alır? Arkadaşlar burası çevresinin yarısıdır. O zaman çevre bölü iki. Zaman ne kadar? üç saniye. Hemen çevresini bulalım. Bir çemberin çevresi iki pi r formülüyle buluyoruz. O zaman eşittir iki çarpı pi'yi üç alın demiş. Pi gördüğümüz yere üç yazdık. Yarıçapımız da üç kadar. üç, dokuz, on sekiz. Demek ki çevremiz on sekiz metreymiş. O zaman süratimizi bulabiliriz. on sekizi ikiye bölersek dokuz, dokuz bölü üçten o da üç metre bölü saniye süratini bulmuş oluruz. Arkadaşlar şimdi de neyi bulalım? Hızımızı. V eşittir. Arkadaşlar e, yer değiştirme ilk ve son konum arasındaki uzaklık. İlk konumdan direkt son konuma bir ok çizersek bu bizim yer değiştirme vektörümüzdür. üç burası, üç de burası. O zaman toplam altı metrelik bir yer değişikliğimiz var. Ne kadar sürede? üç saniyede. O zaman e, hızımız iki metre bölü saniye şeklinde bulmuş oluruz. Demek ki cevabımız Ceyhan'mış. Soru dokuz. Düz bir yolda şekildeki gibi aynı anda otuz ve yirmi metre bölü saniye hızlarla harekete başlayan araçların hızları sabittir. Bu araçlar T noktasına aynı anda vardıklarına göre başlangıçtaki aralarındaki x mesafesi kaç metredir? Arkadaşlar burada bunun aldığı yol yüz metre, zaman e, hızımız da yirmi. O zaman buraya gelme süresini bulabilirim. Bu zaman T kadar olsun. Sabit hız hareket yaptıkları için de yol eşittir hız çarpı zaman bağıntısını kullanıyorum. Yolum yüz. O zaman x gördüğüm yere yüz yazdım. Hızım yirmi çarpı t. Arkadaşlar buradan artık t'yi çekebilirim. Sıfırlar gider. Onu ikiye bölersem beş saniye. Demek ki cismimiz buraya beş saniyede gelmiş. Arkadaşlar burada ifade olarak aynı anda vardıklarına göre dediğine göre bizim otuz metre bölü saniye hızla hareket eden aracımız da buraya ne kadar sürede gelmiştir? Tabii ki beş saniyede gelmiştir. O zaman ne kadar yol almış? Bakın x artı yüz kadar yazıyorum o zaman. X artı yüz kadar yol almışız. Hangi hızla? otuz. Ne kadar zamanda? beş. İşlem yapalım. X artı yüz eşittir yüz elli ise x'i yalnız bırakırsam yüz elli eksi artık yüzden aradaki fark kaç olur? Tabii ki x eşittir elli metre olur. O zaman x mesafesi elli metreymiş. Soru on. Aynı anda şekildeki konumlardan sabit hızlarla harekete geçen araçlar P çizgisinden de aynı anda geçmektedir. Buna göre hızların büyüklükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar burada hemen şuna dikkat edelim. Formülümüz sabit hızlı denklemimiz, yani yol eşittir hız çarpı zaman. Burada aynı anda başlayıp aynı anda P noktasından geçenlerin zamanları eşittir. O zaman yolları arasındaki hız ilişkisi doğru orantılı. Önce Aldıkları yolları karşılaştıralım. Daha sonra da hızlarını doğru orantılı olarak yapalım. Arkadaşlar V bir hızıyla cismimiz bakın ne kadar yol almış? yirmi metre. O zaman x bir eşittir yirmi metre yazdık. V iki hızıyla on metrelik yol almış. Peki x üç de bulunduğu noktadan on beş metrelik yol almış. Arkadaşlar o zaman en fazla kim yol almış bu sürede? x bir. Daha sonra x üç, en az yol alan da x iki. O zaman arkadaşlar ne demektir? Hızlar bunlarla doğru orantılı olduğuna göre o zaman V bir, V üç, V iki ifadesini arıyoruz. Yani B şıkkımızda var. Soru on bir. Şekildeki K noktasından L noktasına beş saniyede giden bir çocuk hiç durmadan geri dönüp L noktasından K noktasına beş saniyede varıyor. K ile L noktaları arası altmış metre olduğuna göre çocuğun hareketiyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Gençler verilenleri yerleştirelim. K noktasından L noktasına ne kadar zamanda gidiyoruz? beş saniyede. Dönüşte L noktasından K noktasına ise yedi saniyede dönüyoruz. E, aldığı yol altmış metredir demiş. Arkadaşlar tabii ki şöyle ifademizi biliyoruz. Alınan yol yörüngeleri üzerindeki yolların toplamı demekti. O zaman x eşittir. K'dan L'ye bir altmış metre gitti. Skaler olduğu için artı eksi işaretini kullanmıyoruz. L'den K'ya giderken de bir altmış metre daha gitti ve böylelikle toplam yüz yirmi metre yol aldı. O zaman birinci yargımız yanlışmış. iki. Yer değiştirmesi sıfırdır. Arkadaşlar yer değiştirmemiz ne demekti? Son konum eksi ilk konumdu. Bir hareketlinin eğer ilk konumu ve son konumu eşitse, yani aynı yerdeyse buraya koyduğunda da yer değiştirme ne yapar? Sıfır yapar. O zaman ikinci yargımız doğruymuş. Ortalama sürati. Arkadaşlar sürat skaler büyüklüktü. Öyle değil mi? Yani ifade olarak V sürat eşittir alınan yol bölü geçen zaman. E, yerine yazalım. Aldığımız yol yüz yirmi metreydi. Zaman yedi artı beş. yedi artı beş. O zaman arkadaşlar yüz yirmiyi on ikiye bölersek on metre bölü saniyedir. O zaman cevabımız iki ve üç yargısıymış. Yani D şıkkıymış. Soru on iki. Alınan yolun geçen zamanı oranı nokta nokta yer değiştirmenin geçen zamanı oranı nokta noktadır. Cümlesinin fizik bilimi açısından doğru bir ifade olması için boş bırakılan yere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Arkadaşlar alınan yol dediği için yönsüz büyüklük olan sürat ifadesini istiyor demektir.
Yer değiştirme dediği için vektörel olan hızımızı istiyor demektir. O zaman cevabımız Denizli. Arkadaşlar dersimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve dersi beğenmeyi unutmayın. Size iyi çalışmalar dilerim.